Herkese merhaba arkadaşlar. Bizim oraların lezzetli bir tarifi vardır, dible. Biz dibleyi pirinçli fasulyeli, lahanalı ya da patlıcanlı hazırlarız. Ben bugün sizler için karabuğdaylı ve patlıcanlı dible yaptım. Hem glutensiz hem sağlıklı hem de bol lifli oldu. Soğanı, domatesi, patlıcanı küp küp doğradım. Patlıcanları birazcık tuzlu suda beklettim. Tüm sebzeleri iki kaşık zeytinyağı ve bol baharatla kavurdum. beş on dakika kavurduktan sonra ıslattığım karabuğdayı ekledim. Üzerine ılık su ilave edip pişirdim. Sağlıklı, lezzetli, glutensiz bir tarif oldu. Hepinize şimdiden afiyet olsun.